Ateizm denen şey varlığı tesadüfle açıklamak zorunda. Ya zorunlu olarak açıklıyorsa formülünü koymak zorunda. Yok, formülü yoksa tesadüfen oldu demek zorunda. Bu durumda aşikar bir mantık devreye girer. O da şu. İşte zar. Zarın altı yüzeyi var. Ben şimdi soruyorum. Bizim asistana sormuştum. Dedim ki ya bir zarı 1000 kere atsam 6 6 gelir mi? Bir düşündü şöyle bir dakika kadar. Ya dedi aslında çok küçük bir ihtimal ama gelebilir dedi. Ya dedim bu adam çok salak değildi ama niye?
Yani 1000 kerenin her seferinde alt alt.
Her seferinde 6 6 gelecek. Şimdi basit bir örnek aslında bu. Peki hakikati ne? Hakikate söyleyelim. Bir atomdan bir hücreye kadar normalde 200 trilyona yakın atom vardır ama biz 1 milyon kabul edelim kolay anlaşılsın diye. Bir atomdan hücreye kadar, hücrenin meydana gelmesine kadar her adımda atomların oluşturabileceği bileşik sonsuzdur. Tıpkı şunun gibi. Bu zarı ben atmaya başladığımda önce bir dengesiz gelir. 2, 2, 1, 1, 1, 5, 5, 4, 4, 4, 6, 6 falan. Böyle birkaç tane aynı gelebilir. 6, 6, 3, 3, 2, 2 falan gelebilir. Buna devam ettiği zaman her yüzeyin şansı eşit olduğu için istatistiksel bir bilgi veriyorum. İstatistiksel bir bilgi veriyorum. Bunun her yüzeyinin gelmesi eşit olduğu için bu sayı atmaya devam ettikçe 1/6 oranı birbirine yakınlaşmaya başlar. Niye? Her yüzey aynı şansa sahip. Şimdi ateizm diyor ki ya diyor tamam bunun 6 yüzeyi var ama yani bir galakside işler yoluna gitmiş. Peki o zaman şunu ispat etmek zorundayız. Bilimsel olarak şu sorunun cevaplanması gerekiyor. Nedir o? Eğer bunun bir seferinde oldu ya milyarlarca galaksinin içinde bir seferinde bunun 1000 kere milyon kere altında 6 6 geldi diyorsan diğer 5 yüzeyinde gelme şansı eşit olduğu halde diğerlerinin gelmesini engelleyenin ne olduğuna dair bir delil söylemen gerekiyor. Çünkü normalde gelmiyor.
Tam orayı bir daha hocam.
Evet, her yüzeyin şansı eşit olduğu için her yüzeyin sen bunu atmaya devam ettikçe hangi yüzey ne kadar geldiyse öbürleri de ona yakın gelmeye başlar. Her yüzey eşit çünkü. Ama sen diyorsun ki bir yüzey geldi. O zaman diğer yüzeylerin niye gelmediğine ilişkin bir neden açıklaması gerekiyor. Bu bilimsel olarak, istatistiksel olarak, matematiksel olarak bu böyledir. Şimdi hakikatine geçelim. Bir atomdan bir hücreye kadar 1 milyon, 200 trilyon da ben 1 milyon, 1 milyon adım var. Ve her adımda atomların yapabileceği bileşikler hadsizdir. Ve her biri aynı şansa sahip. Dikkat edin buraya. Her adımda bir atomların yapabileceği bileşik hadsizdir. Ve her biri hadsiz olan bu sayıların her biri de eşit şansa sahip. Sen diyorsun ki sonsuz, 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 sonsuz diye ihtimal var. Ama buradan hücrenin meydana gelmesi için bir yol var orada. Her seferinde olması gereken yol çıktı diyorsan diğerlerinin niye olmadığına ilişkin bir sebep söylemen gerekiyor istatistik olarak.
Olmuştur dersen ben de gerekli sövmeyi yaparım o zaman yani.
Bir şekilde olmuştur.
Hem bir şekilde olmuştur deyince o bilimsel oluyor. Ama biri yapmıştır deyince aynen şeyin kitabında var. Bakın okunan Hans Reichenbach'ın kitabıyla Cemal Yıldırım'ın da bilim felsefesi kitabı aynen okunuyor. Aynen orada şöyle geçiyor. Empedokles diyor ki açık şeyi açıklıyor. Yani Yunan kafasının seviyesi budur yani. Normalde bu adamlar tımarhaneye yatırmak lazım ama tımarhane değil de filozof diye kaydetmişler yani. Adam diyor ki eller, kollar, bacaklar ve diğer organlar kendi başlarına oluşup dolaşırken garip bir tesadüfle birleştiler. İnsan açıkladı. Bunu ne diyor? Şeyde Celal Şengör şeyde diyor ki işte evrim bu. Bak işte bu.
Ne olmuş eller bacaklar?
Kendi başına dolaşırken birleşip insan olmuşlar. Yani insan açıklıyor bunu. Buna buraya da fitim ya. Buraya kadar da fitim yani. Ama ne diyor peşine biliyor musunuz? İşte bu eller, kollar, bacaklar ve diğer organlar kendi başına oluşup dolaşırken garip bir tesadüfle birleştiler cümlesi diyor. Tanrı yaratmıştırdan daha bilimseldir.